Şimdi gelelim bakalım bu arının durumuna. Bu arı ne alemde? Ne yapıyor bu arıcıklar? Bu arıya biraz şurup verip beyazlatacağız sadece. Beyazlatma eksiği var. Onun haricinde durumu iyi görünüyor. Yani şu araların beyazlaması gerekiyor. Sadece o sıkıntısı var. O yüzden bunun şurubunu da yani bunun kekini de sulandırıp yarım yarım şurupu içinden verebilirim. Bir sonrakinde de yine şurup beslemesiyle devam edebilirim. Şu kekin etrafındaki arıları aşağıya kovalayayım. Buradaki naylonu komple halletmişler. Evet. Evet, buradaki kek az buçuk bir kek kalmış. Şimdi bu keki alayım ve bu arılara formik asitim bitti. Red vurayım. Sonra bir sonraki turda artık bir sonraki turda şurup beslemesi yapabilirim. Hadi bakalım red. Her çerçeve arasına 2 mililitre. Şimdi 10 çerçeveli kovanı 11 çerçeveye koyduk. Bakalım bu kış bu arılar ne yapacak? Bakın hemen kışlama moduna girmişler. Arıları kapatmışlar. Arılar yani muhtemelen kışlayacağı yerin üstü orayı kapatıyor. Evet. Biraz fazla döküyorum. Bunları temizler. Evet. Bu kadar. Hemen kekini koy.
Kabın kekte kalan, kapta kalan kekin suyunu. Evet. Evet arkadaşlar, bölme arının bugün durumunu ayarlamaya geldim. Bakalım ne alemde. Ortalayacağım ve kekini yan taraflara koyacağım. Evet. Bunun sağ taraftan bir çerçeve boş koymuştum. Dalak örmüş. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi buna girişini ortaya ayarlıyorum ve girişten sol tarafı daha sonra kapatacağım, rahat rahat giriş çıkış yapabilmesi için. Şimdi madem bu sol tarafa, sağ tarafa dalak ördü arkadaşlar, ben sağ tarafa şurup beslemesini koyacağım. Zaten straforu var. Bunun içinde şuradaki keklerini bir durumuna bakayım ne alemde. Yiyor mu? Yiyor. Bu kekini yiyor. Ben şuradaki kekine bakayım. Ne alemde. Bunu da yiyor. Yapacağım şey olduğu gibi altına oymuş kekin olduğu gibi bunu bu tarafa doğru itiyorum arkadaşlar. Şimdi evet, burada ufak bir şurubu var. Buzdolabı poşetiyle koymuştum. Bu da delinmiş. Onu da delmişler. Delmişler ve ekşimiş. Şimdi şuradaki duruma bakayım. Bunun altı da dalak ama herhangi bir ekstra bir şey yok. Arıyı bu şekilde ortaladım ve sol tarafına Bir tane daha strafor koyuyorum. Ve mum örmesi için buradaki kekinin bir tanesini alıp sulandırıp bunu şurup olarak vereceğim arkadaşlar. Hatta sağ dursun, büyüğünü vereyim. Yani ballı polenli keki arının çekebileceği, daha hızlı çekebileceği bir forma büründürdüm ve böylece yarım şurupluktan ve diğer şurupluktan kolaylıkla ve hızlıca arının çekmesini sağlayacağım. Önümüz yağmur arkadaşlar. Bu çerçeveye duvar atmış mı ona bakıyorum. Duvar yapmış mı? 4-5 gün yağmur var. Benim merak ettiğim duvar çerçevelerine yavru atmış mı? Evet. Hala duvar çerçevesinde ballı polenli olarak duruyor arka tarafta. Yine ballı polenli duvar çerçevesi henüz daha oymamış. Arıyı ortaladım. Sağlı solu straforla kapattım. Keki sulandırıp veriyorum önümüzdeki 4-5 gün yağmurda çeksin diye. Ve şuradaki şu dalak yaptığı, bakın hala mum yapıyor. Bu çerçeveyi dışa alacağım. Neden? Diğer şurupluğun altına dalak yapsın diye. Bunu komple çerçeve dışına, yani straforun dışına alıyorum. Ve diğer tarafa dalak yapmasını istiyorum. Bunun için buraya besleme yapıyorum ve diğer tarafa da besleme yapacağım.
Bunun içine odun koyarak yükselteceğim. Böylece içine iki tane odun koyarak yükselttim. Kalanı buradaki bölüme döküyorum rahatlıkla. Arı yesin diye fazla dökmüyorum. Bunu çeksin. Kalan keki de üstüne vereceğim ki hava daha soğumadan bunu yapıyorum. Soğuduğu zaman arıda ishal problemleri yapabilir. O yüzden arıya 4 günlük yeteceği kadar veriyorum çabucak. Arıya sıkıntı olmasın diye. Ve varroa ilaçlaması olarak redini yapıyorum. Elimdeki formik asit bitti. Red kaldı. Red'i de, kalan red'i de dökeyim. Evet. Arkadaşlar, güzelce kapattık. Altta naylon, üstüne çuval, üstüne bir de bu şekilde çuval takarak artık ortadan girip çıkacakları içinde burayı komple kapatıyoruz artık. Gelen arılar da diğer taraftan girsinler. Artık girişi burası.